Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Bugünkü sohbetimizde Risale-i Nur nasıl bir tefsirdir ve istikbali nasıl aydınlatıyor, nasıl tefsir ediyor, nasıl aydınlatıyor? Risale-i Nur doğrudan doğruya Kur'an'ın bahir bir bürhanı, çok engin ve derin bir belgesi, ispatı. Kur'an hak kelamdır. Allah'ın hak kelamı olduğunu, beşer sözü olmadığını özellikle 25. sözde Mucizat-ı Kur'aniye Risalesinde ispat ve izah etmiştir. Risale-i Nur'un muhtelif yerlerinde zaten baştan aşağıya zaten Kur'an'ı tefsir ediyor, Kur'an ayetlerini tefsir ediyor, surelerin, ayetlerin, hatta İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn'deki na'bududaki nun bile yalnız başına na'budu diyoruz, biz sana ibadet ediyoruz yalnız başına bile. Bunun nasıl bir mucize olduğunu Bediüzzaman ispat ve izah ediyor. 15 asır sonra ancak anlaşılabilecek bir meseleleri, ilmi, teknik, teknolojik buluşları ve keşifleri özellikle 20. sözde Bediüzzaman ispat ve izah ediyor mucizelik yönüyle Kur'an'ın mucizelik yönünü. Dolayısıyla onun bir beşer kelamı olamayacağını hem işte 20. sözde hem İşarat-ül İcaz'da hem Risale-i Nur'un muhtelif eserlerinde, mektubatta vesairede çok yerlerde bunu ispat ediyor. Ve kuvvetli bir tefsiri. Bazıları Risale-i Nur ve hele bir kısım ilahiyatçılar, bir kısım meseleyi tam manasıyla bilmeyen, anlamayan, kenarından bucağından veya tefsir sahasında otorite olmayan ama bir ilahiyatçılık titriyle ve böyle söz söyleyen bir kısmı Risale-i Nur tefsir değildir diyor. Halbuki Risale-i Nur bir tefsirdir. Evet, meselenin şu boyutunu da anlamıyor, bilmiyorlar.
İki türlü temelde çok çeşitli tefsirler var. Tefsirler çok çeşitli şekillerde tasnif edilmiştir. Ama temelde iki şekilde ortaya konmuştur. Bir, rivayet tefsiri, iki, dirayet tefsiri. Rivayet tefsiri Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Bismillahirrahmanirrahim, Kul a'udhu birabbin nas, melikin nas diye Kur'an-ı Kerim'i baştan ayağa sure sure, ayet ayet ve rivayetlerle, hadis-i şeriflerle ve diğer meselelerle ispat ve izah eden bir tefsir çeşidine rivayet tefsiri deniyor. İkinci tefsir dirayet tefsiri, manevi tefsir, işari tefsirdir. O çağ Kur'an'ın hakikatlerini, inceliklerini, nüktelerini, esaslarını, manalarını, vermek istediği mesajı her yönden ortaya koyan tefsire işari tefsir deniyor. Tarihte böyle İslam tarihi boyunca 5-6 tane çok büyük tefsirler vardır. Tefsiri Kebir'de bunlardan Fahrettin Razi'nin yaptığı tefsir vesaire. Yani işari tefsir. Risale-i Nur bu ikincisindendir. Baştan aşağı yapmıyor. Ama Kur'an'ın inceliklerini, nüktelerini, hakikatlerini, esaslarını, özünü, o çağa lazım olan bütün meseleleri, bütün boyutlarıyla ispat edip, izah edip ortaya koyuyor. Buna da Bediüzzaman manevi tefsir diyor. Buna zaten ilmi literatüründe, tefsir literatüründe dirayet tefsiri veya işari tefsir deniyor. Risale-i Nur baştan aşağıya aslında Kur'an-ı Kerim'i tefsir etmiştir. Aslında Risale-i Nur'da tekrarlar hariç 626 ayet-i kerime tefsir edilmiştir. Ve yine tekrarlar hariç 1075 hadis-i şerif yer alır Risale-i Nur'da. Tefsirinde yer alır. Ama hangi cümlesine bakarsanız bakın baştan aşağıya Kur'an'ın hakikatlerinin esaslarını izah ve ispat edip ortaya koyuyor. Yani Kur'an-ı Kerim'i baştan aşağıya tefsir ediyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'i anlayabilmek, onun ölçülerini, esaslarını, prensiplerini, özelliklerini, nüktelerini, hakikatlerini kavrayabilmek için Risale-i Nur tefsirini anlayarak ve kabul ederek okumak lazım ki okuyanlar gerçekten Kur'an'ın hakikatlerine ulaşıyorlar.
Parlak bir lemay icazı, parlak bir mucizeliğini gösteren icazı manevisi, manevi, mucizeliğinin manevi yönünü gösteren parlak bir leması, parıltısı, Risale-i Nur bir parıltı. Kur'an'ın bir parıltısı zaten. Kur'an'ın mucizeli, o mucize olduğunu gösteren bir parıltı. Ve o bahrin bir reşhası, o bahrin, o okyanusun, Kur'an okyanus, okyanuslar. O bahrin bir reşhası, reşha sızıntı demektir. Damla değil. Damla, katre değil. Bir sızıntı. Sızıntı ne? Küpün içindeki suyun dışarıya vurumu veya duvardaki suyun dışarıya vurumu nem tarzında. Buna reşha deniyor, sızıntı deniyor. Risale-i Nur bir sızıntı Kur'an'ın. Ve o güneşin bir şuaı, bir ışını. Kur'an bir güneş, Risale-i Nur sadece bir şuaı, bir hüzmesi yani. Ve o madeni ilmi hakikatten, o madeni ilmi hakikatten, hakikat ilminin madeninden, hakikat ilminin madeni, ocağı, çıkış yeri neresi? Kur'an. Çünkü Kur'an kainatı tefsir ediyor, tercüme ediyor, Esma-i Hüsnaları tercüme ediyor, ortaya koyuyor. Bütün ilimlerde her biri bir esma-i, bütün fen ilimleri dahi her biri bir Esma-i Hüsna'ya dayanır. Dolayısıyla o madenin Kur'an, o madeni ilmi hakikaten mülhem, ilham olunmuş, ilham alınmış ve feyzinden gelen bir tercümeyi maneviyesidir. Onun feyzinden gelen, yani bütün hakikatlerini tercüme-i maneviyesi, Risale-i Nur bütün meseleleri mutlaka ahkama dair, hükümlere dair, hakikatlere dair mutlaka bir ayet-i kerime ve bir hadis-i şerifin manasını, esasını ortaya koyuyor ki oradan ne yapıyor? Kaynakların tercüme-i maneviyesidir. Hiçbir meselede Bediüzzaman bence demiyor.
Kur'an-ı Hakim'in dersiyle, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın talimiyle ve İsmi Hakim'in bildirmesiyle. Dolayısıyla tercüme-i maneviyesidir. Ondan ilham alınmış, onun feyizleri, Risale-i Nur'daki bütün hakikatler Kur'an'dan alınmış. Kendi kafasından bence şöyle, bence böyle demiyor. Kur'an'a göre diyor, hadis-i şerife göre diyor, sünnet-i seniyeye göre diyor, Resulullah'a göre diye meseleleri ortaya koyuyor. Lillahil hamd, Allah'a şükür hamdolsun ki bütün övgüler, senalar ona layıktır ki. Risale-i Nur bu asrı belki gelen istikbali tenvir edebilir bir mucize-i Kur'an'ı olduğunu çok tecrübeler ve vakalarla körlere de göstermiş. Evet, Risale-i Nur bir tefsirdir. Nasıl bir tefsir? Başka tefsirlere benzemiyor. Manevi bir tefsirdir. Bütün bu asrın bütün problemleri, bütün bu asrın karanlık yönlerini aydınlattığı gibi, bütün iman esaslarını, ibadetleri, ahlakı, ukubatı ve Kur'an'ın bahsettiği bütün meseleleri ispat ve izah edip ortaya koyduğu gibi, istikbalde dahi meydana gelebilecek meseleleri Kur'an haber verdiğinden dolayı Kur'an şifrelerini Bediüzzaman çözerek istikbali de tenvir ediyor. Mesela öyle sibernetikten, öyle teknikten, teknolojiden, Big Bang'dan vesaireden yüzlerce teknolojik keşiflerden bahsediyor Bediüzzaman. 100 sene önce bahsetmiş. 100 sene sonra sanki bugün yazılmış gibi ve gerçekten keşfedilen psikolojik, sosyolojik, pedagojik veya ilmi bir mesele veya teknik veya teknolojik bir keşif mutlaka Risale-i Nur'da yer alıyor. 100 sene öncesinden yer almış. Ve hiçbir ilmi fikri gelişmeye ters, teknolojik gelişmelere ters düşmüyor. Sosyolojik gelişmelere ters düşmüyor. İlmi buluşlara, keşiflere Risale-i Nur ters düşmüyor. Bu neyi gösteriyor? Çok tecrübeler ve vakalarla körlere de göstermiş ki Kur'an hem bu asrı hem gelen istikbali tenvir ediyor. Dolayısıyla Bediüzzaman bu asrın müceddidi, istikbali de tenvir ediyor, aydınlatıyor. Yani eğer Risale-i Nur'un ışığı istikbalde önümüze çıkacak karanlık ve zulümatlı yolları aydınlatmıyorsa, sorularımızın cevabını orada bulamıyorsak, sorularımızın cevabını vermiyorsa, Hastalıklarımızı teşhis edip tedavi etmiyorsa o zaman başka bir eser aramaya başlayacağız. Ama şimdi mevcut olan eseri mutlaka okumalı, müzakere ve mütalaa etmeli, anlayarak ve kabul ederek okursak gerçekten bu zamanın mühim ve hakikatli bir alimi olabiliriz. Bir başka sohbette buluşmak dileğiyle.